Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Geldik Ağustos ayının 9 Ağustos 15 Ağustos aralığına. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımızın konusu 9 Ağustos 15 Ağustos haftasında sizleri neler bekliyor? 9 Ağustos 15 Ağustos aralığında neler bekliyor genel anlamda? Tabii ki daha böyle ilişki odaklı olmak üzere mesajlarınızı almak için ne yapıyoruz? Bugün özel melek kartlarıma sorumuzu soruyoruz. Evet, haydi bakalım bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı tabii ki siz kıymetli kolektifime niyet alıyorum. Siz de bu kolektifin içinde olmak istiyor iseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, rica ediyorum diyerek siz canım gönüldaşlarımı, danışanlarımı, dostlarımı ve arkadaşlarımı ve diğer kanallarımın da takipçilerini bu kolektifime dahil ederek bakalım bakalım 9 Ağustos haftasında neler bekliyormuş bizleri diyerek şöyle bir kartlarımı sizlerle odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, bu arada arkadaşlar artık kartlarım o kadar yıprandılar ki yine de kıyamıyorum, sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden bu yine emektar kartlarımla şöyle bir haftaya bakmak istedim. Şimdi arkadaşlar güzelce bir odaklanın, rezone olun. Önce can, sonra canan. Tabii ki kendinizi niyet alıyorsunuz. Bu hafta beni neler bekliyor? 9 Ağustos haftasında ben neler yaşayacağım? İlişkime dair, aşk hayatımda, iş hayatımda, sosyal çevremde diyerek niyetinizi alabilirsiniz. Yine çok merak ettiğiniz aklınızda bir kişi varsa ya da başka birisi de olabilir. Onu da niyetinize dahil edebilirsiniz. Ve eğer ki daha bireysel, bakın bunlar tamamen kolektif açılımlardır. Kolektife niyet alınan açılımlardır. Tabii ki bütüne ve genele hizmet eder. Bireyselde daha farklı cevaplarla karşılaşabilirsiniz ve bunun için daha net, daha kendime özel açılım istiyorum ben diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Onları da takip edip oralardan da bana yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, Haydi bakalım bakalım, şöyle bir odaklandınız. 9 Ağustos haftasını soruyoruz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş diyerek hemen her zaman söylediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle en doğru cevapları almaya niyet alarak kartlarımı sizler adına çekiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım bakalım bu hafta gelecek mesajlar ne imiş? Bir de ayrıca bir deste çıkardım ben arkadaşlar. Bu destede de bu hafta en çok nelere dikkat etmemiz gerekiyor sorusunu soracağım ona da. Bakalım şöyle onu da bir alalım. Evet, bu hafta en çok nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onu da şöyle bir alalım. 3 kart çekmek istiyorum. 9 Ağustos haftasına niyet aldım arkadaşlar. Bakalım bu hafta en çok nelere dikkat etmemiz gerekiyorsa o mesajları almaya niyet aldım diyorum. Şöyle ve bir de olumlama kartımızı baştan çekeyim. Çünkü daha sonra unutuyorum ben bazen. Unutmamak adına şöyle olumlama kartımızı da alalım. Bu haftanın olumlama kartına niyetimi de aldım ve şöyle kartlarımı kenara bıraktım. Şimdi haydi bakalım bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına tekrar şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım kolektifim için açıyorum. Bakalım 9 Ağustos haftasında neler neler olacakmış. Bu arada arkadaşlar gerçekten kendi söylediklerini yaşayan bir tarotçu olarak herhalde tarihe geçeceğim. Geçen hafta sağlığınıza çok dikkat edin demiştim, yanlış hatırlamıyorsam. Ve geçen hafta çok ciddi bir gıda zehirlenmesi geçirdik oğlumla. Hatta o gün videoda yükleyememiştim YouTube kanalıma. Hatta bunu da söylemiştim. Yani kendi söylediğini yaşayan bir tarot okuyucusu olduğumu düşünüyorum. Evet, çünkü ben hep söylüyorum. Kendim de sizlerle beraber merak ediyorum ve bu söylediklerimin çoğunluğunu da ben de yaşıyorum arkadaşlar. Şimdi evet, bu haftaya gelelim. 9 Ağustos haftası arkadaşlar, bakın öncelikle Kafanızda belirlediğiniz, uzun zamandan beri yapmak istediğiniz ama ertelediğiniz, daha sonra, daha sonra, daha sonra deyip böyle geçiştirdiğiniz, belki de korkularınızdan, belki de imkansızlıklarınızdan ötelediğiniz her ne varsa bunlarla ilgili bu hafta harekete geçebilirsiniz. Bunun haricinde işinizle bağlantılı, iş bağlantılı arkadaşlar, yeni anlaşmalar ya da yeni teklifler bu hafta gündeminizde olabilir. İş arıyor olabilirsiniz, iş başvurunuz olabilir ya da çalıştığınız kendi işinizle ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. Eğer ki herhangi bir yerde çalışmıyorsanız ya da iş bağlantınız yok ise de emekli olabilirsiniz, ev hanımısınızdır ya da çalışmayan emekli olmuş bir beyefendi de olabilirsiniz. Şimdi burada gelen kartlarımda yine iş ve paraya dair sizin de bir şekilde ekstra elinize geçecek bir kazanç ya da bir kazanım bu hafta gündeminizde olabilir. Bu bir şeyi almakla satmakla da bağlantılı olabilir. Ayrıca devlet kapısı ya da mahkemeyle bağlantılı bir konunuz gündeminizde olabilir bu hafta içerisinde. Özellikle bu devlet kapısındaki ya da mahkemedeki işiniz ertelemeye ya da uzatmaya gidebilir. Bu konuda biraz şanssız olduğunuzu ya da işte ay yine mi böyle tökezledim, yine mi bu gecikti, yine mi şu işimi halledemedim gibi belki bir şanssızlık yaşadığınızı hissiyatında olabilirsiniz. Ama ve lakin bu işin sonunda ya iyi ki de ertelendi de geç oldu ama daha iyi oldu bu iş diyeceğiniz sonuca da gideceksiniz sonuç itibariyle. Şimdi bu hafta etrafınızdaki insanların size yaptığı konuşmalara, davranışlara ya da hareketlere biraz takılı kalabilirsiniz ya da söylemlere. Bunlar biraz böyle canınızı sıkabilir, keyfinizi kaçırabilir. Burada sizin için önemli olan, bakın genel anlamda konuşuyorum. Bu aşk hayatınızda olur, iş hayatınızda olur, akraba çevrenizde ya da sosyal çevrenizde olur. Eğer ki böyle bir duruma maruz kalır iseniz eğer mümkün olduğunca acele karar vermeyin, ani çıkışlar yapmayın. Lütfen öfkenizi kontrol edin. Çünkü eğer ki bu sıkıcı durumlarda ya da bu sıkıcı tavırlara karşılık verirseniz hani haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz ya da üzülen siz olabilirsiniz. Ama ve lakin hani böyle durumlarda deriz ya karşımızdakine, ya dur bir sakin ol, bak bir çıkış yolu vardır, hemen böyle bir panikleyip o sana böyle yaptı diye de sen de böyle yapma ya da öyle konuştu diye böyle konuşma deriz ya. Siz de aynı mottoda ya da aynı düşüncede ilerlerseniz, doğru zamanda doğru hareket ettiğinizde kazançlı çıkan siz olacaksınız. Yine bu hafta tartışma ve münakaşalardan mümkün olduğunca uzak durun. Çünkü maalesef ki çevrenizde dost görünen ama maalesef size dost olmayan kişi ya da kişilerin ekmeğine yağ sürmeyin. Çünkü bilinçli bir şekilde bir tartışma ya da bir kavga ya da bir kaosun içerisine çekilmek istenebilirsiniz. Lütfen burada dikkatli olun. Hiç kimsenin sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Ayrıca iyi niyetlisiniz. İyi niyetinizi kimsenin suistimal etmesine de izin vermeyin. Çünkü iyi niyetli davranışınızın sonunda yine üzülen siz olabilirsiniz. Bakın çok uyarılı bir hafta var bu hafta. Mümkün olduğunca dikkatli olmanızda çok fayda var. Maalesef çevrenizde size söylenmiş bazı yalanlar var ise bu yalanları söyleyen kişilerle ya da o yalancılarla muhatap olabilirsiniz, karşılaşabilirsiniz ya da bu yalanların ortaya çıkışıyla bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hani belki de ummadığınız kişilerden olacağı için de olabilir. Bazı verilen sözler size tutulmayabilir. Bu da biraz keyfinizi kaçırabilir. Valla biraz sıkıntılı geldi kartlar ama yapacak bir şey yok. Ama güzel mesajlar da var burada. Tabii ki aşk kartımız geldiği zaman ben hep ne derim? Akan sular durur diyorum gene. Aşk kartı geldi. Bu hafta demek aşk anlamında güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Özellikle yakın dörtlü bir zaman içerisinde ilişkinizde herhangi bir sıkıntı yaşadıysanız, huzursuzluklar ya da huzursuz konuşmalar yaşadıysanız ya da engeller oldu ise aranızda, bu engellerin kalkacağını ya da o huzursuz ya da gerginlik yaşadığınız konu her ne ise bu konuyla ilgili ortak bir noktada buluşacağınızı veriyor burada kartlarım. Özellikle görüş ayrılığı yaşadıysanız ilişkiye dair, bakın siz ak derken aklınızdaki kişi ya da hayatınızdaki kişi kara dediyse, yani hep bir fikir ve görüş çatışması içerisinde kaldıysanız o görüş ve fikir çatışmalarında sizin ne kadar haklı ya da doğru konuştuğunuza ya da düşündüğünüze dair karşı taraftan size gelecek olumlu bir adım sizi gerçekten çok mutlu edecek. Yine özellikle bu haftanın içerisinde aklınızda ya da kalbinizdeki kişinin bir şekilde sizin yanınızda olması Ya da size bir sürprizle ya da size maddi ya da manevi böyle bir destekle yanınızda ya da arkanızda durduğunu, varlığını hissettirmesi yine bu hafta sizi mutlu edecek güzel gelişmeler arasında olacak. Yalnız arkadaşlar burada bazı şanssızlık yaşayacağınız durumlar gündeminizde olabilir. Lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Sağlıkla bağlantılı her zaman söylediğimiz gibi tabii ki hala bir Covid belası da bir tarafta başımızda devam ediyor. Lütfen aşıları tabii ki olup olmamak size kalmış bir şey. Ama ben kendi adıma konuşayım. Ben aşımı oldum ve diğer aşılarımı da olacağım. Ama olmak istemeyenlere de saygı duyuyorum. Herkesin kendi düşüncesidir. Önemli olan burada her şeye dikkat etmekte fayda var. Özellikle işte sosyal mesafeyi artık biliyorsunuz, temizliğe dikkat etmek kıymetli olacak. Bu yüzden sağlıkla bağlantılı da sıkıntılar yaşamamanız adına dikkatli olmanızda fayda olduğunu söylüyor burada kartlarım. Ayrıca bu hafta yine eğer ki daha önceden sıkıntılı bir ayrılık yaşadığınız bir ilişkiniz varsa mevcutta ve uzun zamandır görüşmediğiniz ya da iletişimde olmadığınız bir ilişkiniz var ise bu kişiyle de bağlantılı enteresan bir şekilde kulağınıza gelecek bir haber, bir duyum sizi şaşırtabilir. Bir de yine çevrenizden birileri, bakın çevrenizden diyorum, sizinle bağlantılı değil. Arkadaş çevrenizden olur, akraba çevrenizden olur. Biri ya da birilerinin böyle bir ayrılığı, belki bir taşınma olabilir, belki bir işten ayrılığı olabilir, belki de ilişkisinden ayrılığı olabilir. Gündeminizde olabilir bu hafta ve hatta bu kişiye de destek olmak, yardımcı olmak gibi bir konunun içinde de kendinizi bulabilirsiniz. Çalışanlar için bir kez daha burada bir mesaj daha geldi. Yoğun ve tempolu bir çalışma olarak gösteriliyor. Özellikle iş hayatınızla bağlantılı artık karar vereceğiniz de bir hafta olacak. Hani hem tempolu çalışacaksınız hem de net bir karar alacaksınız. Belki de işinizle ilgili tamam ya da devam kararı da olabilir. Ya da bir kısa bir ayrılık kararı da olabilir arkadaşlar. Ve son olarak aile bağlantılı bir kartım var burada. Aileyle ilgili anne, baba ya da kardeşlerinizle bağlantılı ya da kendi eş, çoluk, çocuğunuzla ilgili bazı konular gündeminizi çok meşgul edebilir bu hafta. Bunlar bir şeyi almak, satmak, Mahkemelik, miraslık ya da sağlıkla bağlantılı konular gündeminizde olabilir. Ve yine bu hafta içinde çok istediğiniz, dilediğiniz, belki de uzun zamandan beri akıl fikir aldığınız, hani ben bu konuda ne yapabilirim diye birilerine sorup danıştığınız bir konuda da bir ilerleme yaşayacaksınız. Bu ilerleme sürpriz bir ilerleme olacak sizin için. Belki de hiç beklemediğiniz bir anda geliştiği için mutlu olabilirsiniz. Ve lütfen ve lütfen bu hafta kafanıza çok fazla bir şeyleri takmamaya gayret edin. Biraz akışta kalmaya gayret edin. Çünkü çok fazla düşündüğünüzde ya da takıntı yaptığınızda gerçekten dediğim gibi fiziksel ya da psikolojik bu sizin sağlığınıza yansıyabilir. Ve özellikle size kin besleyen ya da pek dost olmayan, samimi olmayan kişilere dikkat edin. Çünkü size iki yüzlü bir şekilde, yani düşmanınız ama size dost gibi böyle yaklaşmaya, öyle o yüzünü göstermeye çalışabilir. Çok fazla bu tarz kişilere de prim vermemenizde fayda var bu hafta içinde. Evet arkadaşlar, genel anlamda gelen tüm mesajlar bunlar. Bunların haricinde ne demiştik? Bu hafta en çok dikkat etmemiz gereken olaylar ya da şey ne olabilir? Bakın hep işle bağlantılı mesajlar verdim. Burada da ilk çektiğim kart iş geldi. Bu hafta buna dikkat etmemiz gerekiyormuş. Alışkanlıklar. Bakın bu hafta alışkanlıklara da çok dikkat edin. Yani alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz ya da kötü bir alışkanlığınız varsa bırakmaya çalışabilirsiniz gibi. Ve haksızlık. Bakar mısınız ne kadar güzel 3 tane mesaj geldi. Bu hafta dikkat etmemiz gerekenler haksızlık, alışkanlıklar ve iş. Bu 3 konuya dikkat etmemizde fayda varmış. Ve son olarak bakalım bakalım gelen son olumlama kartımız neymiş? Allah'a yönel ve isyan etmeyi hemen şimdi bırak. Allah'ın gücü her şeye yeter. Demek ki bu hafta belki de çok isyan noktasına geleceğiniz bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Tabi Allah korusun olmasın ama ve lakin böyle bir durum olsa bile diyor kartlarım, ki bunu zaten ben defaten çok videomda da söylemişimdir. Özellikle negatif enerjilerle ilgili düşüncelerimde tamamen Allah'a sarılın, Allah'ın esmalarına sarılın diyen bir insanım.
Ve çok güzel de bir olumlama kartı. Hemen şöyle tekrar okumak istiyorum. Allah'a yönel ve isyan etmeyi hemen şimdi bırak. Allah'ın gücü her şeye yeter. Çok şükür bin şükür amenna diyorum ben de. Ve muhteşem bir olumlama kartıyla tabii ki bu haftayı kapatıyoruz. Ama ve lakin ne yapıyoruz? Bu videomuzun mesajı olacak. Yani 9 Ağustos 15 Ağustos haftası için bize gelecek tabii ki hakikat sözlüğü mesajımızı da almadan bırakmıyoruz. Evet, bülbüllerin güzel sesleri beğenilir de bu yüzden kafes çeker onları. Ama kuzgunla baykuşu kim kor kafese? Mevlana. Bence o kadar manidar, o kadar anlamlı bir mesaj geldi ki arkadaşlar. Çok ayrıntısına girmek istemiyorum. Zaten siz aldınız buradan mesajı. Bir kez daha okumak istiyorum. Bakın bu hafta için demek ki çok önemli de bir hakikat sözlüğü mesajı geldi Hazreti Mevlana'dan. Bir kere daha okumak istiyorum. Lütfen sevgiyle alın, kabul edin. Bülbüllerin güzel sesleri beğenilir de bu yüzden kafes çeker onları. Ama kuzgunla baykuşu kim koyabilir kafese? Kim koyabilir? Evet. Arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.